Evet. Evet arkadaşlar, bugün resim çizeceğiz. Kupama dayadım. <laughs> Bir saattir şey yaptık arkadaşlar. Evet, bugün resim çizeceğiz arkadaşlar. Evet. Resim çizeceğiz. Bu kağıtla. Evet. Arkadaşlar, şimdi çizmeye başlayalım. Thanos'u çizeceğim. Arkadaşlar, çizmeye çalışacağım. Ya da yok. Başka bir şey çizeceğim. Ama silemeyeceğim arkadaşlar. İşte karışık bize hiç bir şey çizeriz. Evet. <laughs> Evet. Labirent gibi bir şey çizeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, diğer çizişimizde arkadaşlar ip halat oyununu çizeriz. Üçüncü sezon. Kanka. Ay. Kanka dedim. Siz benim kankamsınız. Bunu unutmayın. Evet. Arkadaşlar. Şu anda şurayı bir gölgelendirme yapacağım. Dur. Bak. Üçüncü sezondaki anahtar oyununu çizeceğiz arkadaşlar. Evet. Şu an böyle. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, ben azıcık çizdim. Oy. Dur.
Al. Korece bir şey yazdım arkadaşlar. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Evet. Evet. Böyle azıcık şöyle şöyle şöyle. Evet, yaptım. Evet. Arkadaşlar, bununla tanışmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız sizi sizin denizde boğarım. Benim takipçilerime boğamazsın. Evet. Adamların biraz yaratıcı olmasa da yine iyi. Arkadaşlar, adamların biraz yaratıcı olmasa da yine iyi. Değil mi? Bu Thanos olsun ya. Üçüncü sezonda <laughs> Thanos anahtar bölümünde yaptım. Ah sana anahtar. Abone olun arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Şu kağıda bir bakar mısınız? Evet. Evet. Hadi.
Resmim nasıl arkadaşlar? Bence güzel ya. Arkadaşlar şuna bakın. Hop, gördünüz mü? Evet. Yapıyoruz. Ayrıca masam çok düzenli arkadaşlar. Şaka oyuncakları şöyle şöyle yaptım. Ayrıca dur. Ablamın bana yaptığı bilekliği unutmuşum. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Hadi. Şurada bir tane ölü olsun. Şöyle. Allah çok özür dilerim, bu kadar yapabiliyorum. İyi mi arkadaşlar? Bence iyi ya. Bu da kadın. Benim kızlara hiç ilgim yok. Ama takipçim olanlara var. Şuraya bakın. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi siz benim ne yaptığımı biliyorsunuz. Arkadaşlar ne yapıyorsam yaptım. <laughs> Dur. Şuraya da bir tane. Şimdi şurada. Şimdi elime düştün. Aa, arkadaşlar. Bir de şuradan bir tane şey gelsin mi? Kırmızılı. Hadi.
Dur. Onu da buradan böyle. Thomas, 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 Thomas. Olmadı ya. Neyse. Bak ben yapınca anlayacaksınız. Evet. Arkadaşlar yaptım. Şu an bu kırmızılı. Şu şeyleri öldürmeye çalışanlar var ya. Bu arada bilekliğimde Bora yazıyor. Bo. Aa niye şey ya? Hı. Bora. Neyse. Şimdi şuraya da bir tane detay. Kanka şu çok ağır oldu ama. Şuraya sansür hani yaptık arkadaşlar sansürümüzü. Evet. Çok sansür oldu bu arada. Evet. Biz daha alanları çizmedik arkadaşlar ya. Thomas, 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 Thomas. Oo, oğlum. Ben nasıl resim çiziyorum lan? Evet arkadaşlar güzel mi resimlerim? Böyle bir resim videosu daha atacağım arkadaşlar. Squid Game'le ilgili. Hatta shorts da atabilirim. Bu shorts değil tabii ki de. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bakın. Benim gibi yeteneklisi var mı burada? Söylesin arkadaşlar. Çüş. <laughs> Telefon düştü. Evet yaptık arkadaşlar. Elimin dostunu görmezsem, düşmanın postunu seremezsem, rüzgar gibi esem sen göremezsem, kalbini geri gelemezsem, sen ne görürsen seni göremezsem. Uydurdum ya.
Neyse ben elime dostum göremezsem, şunun postunu yarıştıramazsam. Yaşamazsam göremezsem, kalbini geri gelemezsem, sen benim ucuna gelemedim. Şuraya da bir şey yazdım. Onu okuyun. Abone olun yazdım. Subscribe. Abone olun. Burada yazıyor. Evet. Azıcık daha şöyle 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 yapalım burayı. Oo, çok esiyor lan. Arkadaşlar, yaz vaktindeyiz. Şu an vantilatör esiyor yani, dışarı esmiyor. Oo, vantilatör sağ olsun kardeş. Thomas, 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 Thomas. Sizi çok tatlısın sen. Abone olanlar adamdır. Olmayanlar madamdır. Pil seviyesi düşük diyor. Arkadaşlar, şurada mobizen var bak. Şurada. Parmağımın içinde mobizen. Evet. Evet <laughs> arkadaşlar. Parmağımın içinde niye mobizen olsun ya? Parmağımın içinde mobizen. Evet arkadaşlar. Parmağımın içinde mobizen var ya. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Oo arkadaşlar. Şuraya da ben yazarım yani bak. Bu it ga ne 3 3 bitti. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Resmim nasıl olduysa artık. <laughs> Yalnız kırıldı bu arkadaşlar. Onun üstünde kırmızı boya var. Yaralandın mı? Neyse. Evet arkadaşlar.
Burayı telefonu ters çevirerek izleyiniz. Çevirin. Tamam, çevirdiniz. Evet arkadaşlar. Bugün açıkçası Squid Game 3'teki şeyi yaptık. Yani arkadaşlar, diyorum ki bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız abone olun. Ayrıca her zaman artık bu bilekliği takacağım arkadaşlar. Evet. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olun. Hepinize bay bay. Ve arkadaşlar görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. O kadar. Hepinize bay bay. Arkadaşlar görüşürüz. Olmadı. Görüşürüz. Oldu mu? Olmadı. Görüşürüz. Hepinize bay bay, görüşürüz. Hepinize bay bay, görüşürüz arkadaşlar ya. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. Like atın işte. Ve o kadar arkadaşlar. Hepinize bay bay, görüşürüz.